Adım Emine, soyadım Akertek, kimya öğretmeniyim. İzmir Bayraklı'da oturuyorum. Benim problemim yakını göremiyordum. Astigmatım ve uzak vardı. Onun için daha önceden Hülya hocamla tanışmıştım. Sol gözümde katarak olduğunu ve yüzde elli gördüğünü öğrendim. Bunun için ameliyat olmamı söyledi. Aynı zamanda lensleri anlattı bana. Tamamen gözlükten kurtulmak için de trifokal lens ameliyatını anlattı. Ben de kabul ettim. Ameliyat günü fazla heyecanlı değildim. Hastaneye gittik. Hülya hocam zaten çok iyi rahatlatıcı şeyler söylemişti. Ameliyata girdim. Hülya hocam ne yapacağını tek tek açıklayarak bir ameliyat gerçekleştirdi. O yüzden hiçbir endişem olmadı. yirmi dakika sürdü. Çok kolay, yürüyerek çıktım, evime geldim. Hemen görmeye başladım. Bir sorun olmadı. Etrafı kapalı, ışıklara ve toza, diğer şeylere, etkilere karşı koruma amaçlı bir gözlük taktım. Gözlükle bir gün durdum. Ertesi günü kontrole kadar. üç hafta geçti. Gayet iyiyim. Her şey çok güzel. Kontrollerim çok güzel. Pırıl pırıl gözlerim. Çok mutluyum. Gözlüksüz olmak da çok güzel. Çok güzel ama gözlüğe çok alışmışım. Bazen elimi gözlüğüm varmış gibi yukarıya kaldırıyorum ya da üstümü değiştirirken gözlüğümü çıkarmak gibi bir işlev gerçekleştiriyorum. Ama sonra gözlüğüm olmadığı için çok mutlu oluyorum.